Ey şükredenleri seven Rabbimiz! Şükrümüzdeki ihmalleri, eksikleri, kusurları, yanlışlıkları ve unutkanlıklarımızı bağışla. Verdiğin her nimet, vermediğin her musibet ve eriştirdiğin her gün için sana hamdolsun. Bize ve sevdiklerimize verdiğin nimetlere gereği gibi şükretmemiz ve razı olacağın işler yapabilmemiz için bize yardım et. Ey kalbimizin derinliklerindekileri bilen Rabbimiz! İmtihan için karşımıza çıkardığın veya kendi içimizde büyütüp dert ettiğimiz şeyleri kalbimizin karartmasına, yüreğimizin daraltmasına izin verme. Kalbimize ferahlık ve sevinç, gönlümüze genişlik ver. İmanımızı ve sana olan güvenimizi arttır. En büyük başarı salih bir kul ve iyi bir insan olup senin rızana erişmek. En büyük başarısızlık da imtihanı kaybedip cehenneme gitmektir. Bizi ve sevdiklerimizi razı olduğun kullarına kat. İmtihanımızı başarı ile tamamlamayı ve cennette peygamberlere, şehitlere ve salih kullarına komşu olmayı nasip et. Faydasız, zararlı, boş ve gereksiz işlerle ömür sermayemizi tüketmekten sana sığınıyoruz. Kendimize, ailemize, sevdiklerimize, milletimize ve insanlığa faydası olacak işler yapabilmemiz için bize yol göster ve yardım et. Tembellikten, ümitsizlikten, kötümserlikten, karamsarlıktan ve tükenmişlikten bizleri koru. Şevk, güç, çalışma isteği ve azim ver Allah'ım. Senin rızan için yaptığımız işleri ve ibadetleri kabul eyle. Sen her şeyi bildiğin gibi bizim her halimizi, gönlümüzden geçenleri ve yaptıklarımızı en iyi şekilde biliyorsun. Kulluk bilinci ile yaşamamız, ibadetlerimizi tam olarak yapmamız ve verdiğin nimetlere karşı en güzel şekilde şükretmemiz için bize yardım et. Ey bağışlaması, kullarının tüm günahlarından daha engin olan Rahman ve Rahim Rabbimiz, günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla, bizi kendine kul kabul et, kulluğumuzdaki eksiklikleri tamamla, elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı ve gönlümüzü, dilimizi ve tüm organlarımızı günahlardan koru. Dualarımızı işiten ve cevap veren sensin. Duasız kalmaktan, duayı terk etmekten, dualarımızın reddedilmesinden ve yanlış şeyler için dua etmekten sana sığınıyoruz. Daima seni hatırlayan ve dua eden kullarından eyle. İstediğimiz şeyleri hayırlı ise nasip et. Hayırlı değilse hayra dönüştür. Verdiklerini de hakkımızda hayırlı eyle Allah'ım.
Ey dua nimetiyle bizi huzuruna kabul edip kulluğu ile onurlandıran Rabbimiz, dualarımızı sana yaklaşmamıza vesile eyle. Ruhumuz ve kalbimiz için sığınak, belalara karşı bir zırh ve musibetlere karşı rahmet kapılarının anahtarı eyle. Dilimizi ve kalbimizi sana itaate, zikre ve duaya yönelt. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin.